Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Polonya transit vize istiyor mu sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. Polonya üzerinden aktarma ile başka bir ülkeye seyahat edilecekse Polonya transit vize alınması gerekir. Geçici yani A tipi bir Schengen vize türüdür ve hava alanlarının transit bölümlerinde geçerlidir. Zaten Schengen vizeniz varsa transit vize gerekmiyor. Tabi bu hangi ülkeye uçacağınızla ve o ülkenin Polonya ile bir vize serbestliği anlaşması var mı? Bunları sorgulamanız gerekiyor. Siz net bilgi için Polonya konsolosluğunu arayabilirsiniz. Fakat bizim sizlere aktarabileceğimiz bilgi, evet, Polonya aktarmalı uçuşlardaki transit vizelerden yani transit uçuşlardan vize istemektedir. Detaylı bilgi için Polonya konsolosluklarını arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.